Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. The Cube Survivor arkadaşlar. Ee, bir sürü böyle adalar var. E, Minecraft P E'de ben de dedim çekeyim dedim. Yani başlayalım. Yani e, böyle bir beş bölüm falan gelir herhalde. Bitirene kadar oynarız. Bakalım. Bu benim adam gibi ilk videom herhalde. Evet. Bu arada Mobizen'den çekiyorum. Yani farklı bir video çekme şeyi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şunları keselim hemen. Ee, zaten bayağı madeni var bunun. Hadi. Bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Şeker kamışlarını da alayım da. Hemen şeker kamışlarını da alalım. Şuraları ekelim de. Tamamdır. Ee, sanırım şurada şey vardı değil mi? Ben hemen oraya mı gitsem? Çünkü orada gerekli materyaller var. İşimize yarayacak. Hemen şöyle koyayım da gidelim. Ben hemen oraya çıkayım. Hatta şey yapayım. Kürek yapayım, toprakla çıkayım. Ya da salla işte. Çık hemen şöyle. Nasıl olsa şeyini buluruz. Hemen çıkalım. Vardık mı vardık. Şurayı kıralım hemen. Burada sanırım e, şey zırh falan vardı. Hadi artık. Evet. Tam yetti ha. Zaten İngiliz map e, şey Mesor Minecraft'tan indirebilirsiniz. Oh, bayağı da bir diamond verdi. Şu an zaten seti yaptık yani. Başlar başlamaz böyle güzel başlattık. Hadi bakalım. Ben şunları da alayım arkadaşlar. Daha da yoktu değil mi? Yok. Neyse inelim. Hemen hızlıca inelim. Ya zaten böyle başladığımız zaman rahat rahat biraz da madene ineriz. Madeni de bayağı var arkadaşlar. Yani o yandan da şanslıyız. Hemen ben chest yapayım.
Chest. Şöyle dört tane chest'imiz var. Bir de nereye koyalım? Şuraya bir yere koyalım. Şimdi buraya bir şunları koyayım. Üstümüze seti giyelim hemen. Şu seti de yine koyalım. otuz altı tane diamond koy. Şunlar kalsın. Tamam. Şimdi buraya da şunları koyalım. Ve kazmaya başlayalım şuradan bir yerden. Buraya açık bırakmışlar herhalde şuraya gitmek için de. Zaten oralarda fazla bir şey yok yani, onu söyleyeyim. Burada ben niye şunları almadım? Şöyle hemen. Hemen girelim. Hadi bakalım. Zaten madenimiz var. Kömür falan, demir falan alırım. Kova lazım olur. Şimdi hemen zindan dungeon bulduk. Ha, bu arada. Tamam. Ne oluyor lan? Gel gel gel. Vurulmuyor da ki. Neyse neyse dur. Ben şimdi şu yandan devam edeyim de. Yalnız bundan buradan çıkar şöyle. Bu arada ben hemen şey yapayım da. Hmm. Hemen bir şey yapayım. Ocak yapayım. Sonra da bize şey lazımdı. Onlar da gitti. Şimdi kömür bulmamız lazım. Bayağı bir karanlık oluyor. Parlaklıkları sona açmamıza rağmen. Bir dakika, ben hemen parlaklık ayarlarına bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Parlaklığı biraz daha açtım. Bakalım. Şöyle. Lavla fazla işimiz yok. Ben direkt aşağı ineyim. Bu arada hatta ben bir yemek de lazım olduğu için ben buraya bir şey yapayım. Ee, çapa alayım. Çapa vardı değil mi üstünde? Yokmuş. Şu çapayı alayım. Ee, şuralara yırtayım da. Bir tane tohum dursun. Şu tohumları elime gelmesin diye dua ediyoruz. Şimdi tohum arıyoruz.
Jack. Ya da şey mi yapsak direkt? Şeker kamışı fazla da bir işimize yaramayacağı için. Ben direkt şöyle kazayım buraları. Direkt şeyleri ekeyim. Şimdi zaten beş tane var. Şöyle ekelim. Şurayı da şey yapayım. Tamam, gidelim. Madene inelim. Neden kendinden kopmuyor ya? Zaten madende de bayağı şey vardı. Demir bulduk. Güzel. Tabii benim için şu an demirden daha çok kömür lazım. Bakalım kömür inşallah buluruz. Demirleri de alalım. Videomuz yedi dakika olmuş. on dakikada bitiririm herhalde. Evet, kömürü de bulduk sonunda. Şimdi hemen meşale yapalım. İki tane kömür. Şöyle hemen çıkalım da yukarı. Evet. Hemen meşale için tamam işte stick yaptık. Ee, o meşale nerede? Ha, burada ya. Körüz, yeminle körüz. Hemen yine inelim madene. Şuradan biraz daha kömür alalım. Şunlarla da yaparız meşale. Zaten elli altı, bir altmış dörtlük taş olunca gideriz maden, e, madeni de bırakırız. Olsa hemen başladık gibi. Başladığımız gibi e, bize verdi. E, işte otuz dört tane sanırım diamond. Setimiz de var zaten. Çok güzel oldu. Kömürleri de alalım da. En çok şu an işimize yarayacak, yarayacak şey kömür. Bakalım. Hatta ben direkt şuraya girsem mi? Gelin lan. Oğlum siz kimsiniz? Yuh, bunlar burada birikmiş. Zaten Minecraft P E'de de böyle öldürmek zor oluyor. Koy koy meşale koy lan. Dur. Cidden öldürmek zor oluyor. Siz hala nasıl spawn oluyorsunuz? Ben burada levelde kasarım aslında.
Şöyle üstüne de koyayım. Tamam, şimdi hayatta spawn olmazlar. Alalım buğday. Yay yaparız. Tüyü ok için lazım olur. Tamamdır. Hatta ben şu chest'i de alayım. Siz durun böyle. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitireyim. Ee, bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Ee, hoşça kalın. Bye bye.